Ve Zübeyde Hanım Parkı'ndayız. Hani dört yola gelip de Hatay dört yola gelip de nerede kamp yapacağım diye düşünmeyin. Görmüş olduğunuz bu alan içerisinde kamp yapabilirsiniz. Zübeyde Hanım Parkı'nın size sosyal hizmetler olarak da sunduğu bazı şeyler var. İşte market var, tuvalet var, su var. Ayrıca yürüyüş alanları var burada. Şu anda görmüş olduğunuz gibi burada akşam kamp yapan arkadaşlar da vardı. Evet, Hatay'a geldiğinizde özellikle dört yoldaysanız nerede kamp yapabilirim diye düşünmeyin. Gördüğünüz gibi bu alan içerisinde size kamp yapacağınız geniş bir alan sunuluyor. Doğamızı kirletmediğiniz müddetçe her yer sizin. Özellikle Kuzuculu'daki Zübeyde Hanım Parkı sizleri bekliyor. Görüşmek üzere.